Merhaba, biraz evvel dijital dönüşümde outsourcing'in etkileri diye bir paneli yönetiyordunuz. Biz de bu panelle ilgili ve bu konularla ilgili birkaç sual sormak istiyoruz. Öncelikle bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. İsmim Ebubekir Şimşek. Çalık Holding'de IT direktörü olarak çalışıyorum.
Ebubekir Bey, şimdi öncelikle isterseniz CIO'ların bugünkü şirketlerdeki yeri neresidir onu tanımlayalım.
Elbette. CIO'lar aslında üzerinde çokça çokça tartıştığımız kavramlardan bir tanesi. İşin aslına bakarsanız bir tek tanımı da yok. Kurumdan kuruma, zamandan zamana da farklı anlamların yüklendiği bir isimlendirme. Ne yapar CIO'lar? Eskiden sadece operasyonel otomasyon işleriyle uğraşırlardı. İnsanların bilgisayarlarını, networklerini çalıştırırlardı. Daha sonra internetle birlikte biraz durum değişmeye başladı. Şu anda <clears throat> CIO'ların sadece teknolojik altyapıyı yönetmeleri artık onların çok küçük işlerinin bir parçası halinde. Bu işi çok iyi yapmaları lazım ki CIO'ların yeni yüklenen anlamla ilgili görevlerini de yapabilmeleri mümkün olsun. Nedir CIO'ların şu andaki rolü? Şu andaki rolleri baktığınızda bir miktar Chief Digital Officer kavramıyla da iç içe girmeye başlayan yeni rolleri var. Bunu siz ayırabilirsiniz. İki ayrı role de ayırabilirsiniz. Tek bir rol altında iki ayrı sorumluluk olarak da değerlendirebilirsiniz. Bunlarla ilgili neler yapılabilir, bu isimlerle nasıl ilintilendirilebilir diye yaptıkları işlere baktığımızda CIO'lar artık sadece teknoloji üreten, teknolojiyi işlerini otomatize etmek için, hız kazandırmak için kullanan olmaktan çıkıp doğrudan doğruya işle birlikte işi nasıl dönüştürebiliriz, işe nasıl değer katabiliriz ve rekabette var olan teknolojileri nasıl yeniden yorumlayabiliriz diye düşünmek zorunda olan aslında yeni rollerin sahibi kişiler. Dediğim gibi bazıları bu rolleri ayrı bir Chief Digital Officer şeklinde CDO olarak ayırmak isteyebilirler. Bu bir miktar kurumun nasıl işi görmek istediğine bağlı. Ama işin öznesi değişmiyor. Artık teknoloji var, mobilite var, bulut var ve hızlı bir şekilde de prosesler var. Tüm bunlardan işe değen yerlerle ilgili yeni yorumlara ihtiyaç var. CIO'ların yeni rolü açıkçası biraz hala bulut kavramıyla iç içe, etrafını çizmek, kapatmak çok da kolay değil.
Ebubekir Bey, şimdi sizin söylediklerinizden de hareket edersek eğer, bu Digital Officer dediğimiz pozisyon genellikle bilgi işlem yöneticisi, bilgi işlem background'lu birisi olmayabiliyor.
Ama bu dönüşümü yapabilmek için mutlaka teknolojiyi teknik olarak bilmek gerekiyor mu sizce?
Şöyle, teknoloji burada olmazsa olmaz değil ama teknolojiyi bilmek gerekiyor. Teknoloji bilmeden de bir miktar bu işte başarılı olmak mümkün ama günün sonunda teknolojinin getirdiği olanakları, fırsatları ve hatta yıkıcı etkilerini eğer bilmezseniz sadece işi çok iyi bilerek bu teknolojilerden tam anlamıyla istifade edemezsiniz. Dolayısıyla iş odaklı olunmalı, işi çok iyi anlamalı ve yeni teknolojilerin bu işlerle nasıl kullanabileceğini, nasıl onlara katma değerde bulunabileceğini de biliyor olması elbette onun için güç olacaktır.
Bir de Shadow IT dediğimiz, siz de panelde bahsettiniz, konu var. Yani bilgi işlem departmanının dışında pazarlama, üretim gibi departmanların kendi kendilerine bazı uygulamalar alabildikleri, yaptırabildikleri, bütçe ayarladıkları, harcadıkları gözüküyor. Bunu siz nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bu günümüzde sıkça karşılaştığımız yeni bir olgu. Bunu aslında bir analojiyle anlamakta fayda var. İşte örneklerini görüyoruz. Dünyada Amazon gibi kitap satan bir firma bugün en büyük teknoloji firmalarından birisi olabiliyor. Apple gibi işte yine teknoloji üreten bir firma müzik marketlerde bambaşka bir çağ açabiliyor. Dolayısıyla işler artık kendi kalıpları içinde kendi oyuncularıyla yapılır olmaktan çıkmış durumda. Bu durum aynı zamanda IT çalışanları için, CIO'lar için de söz konusu. Biz sadece bu işi yapacağız diye bir şey söz konusu olmaktan çıktı. Artık başkaları da bizim adımıza bizim işlerimizi konuşabiliyor. Dolayısıyla kurum işlerinde de artık her çalışan, her yönetici doğrudan doğruya teknoloji hayatın içinde kullandığı için ve bu kişisel hayatında olan bir olgu olduğu için bunu yavaş yavaş işiyle de ilişkilendirmeye başlıyor. Bu noktada da doğrudan doğruya teknolojileri kullanma, o teknolojiyle ilgili işine nasıl iltilebilir bunu düşünme ve bu teknoloji üretenlerle de işbirliği yapma, vendorlarla görüşme, hatta teklif alıp projelendirmeye kadar gidebiliyorlar. Dolayısıyla bunların birçoğu da bazen IT'nin haberi olmadan yapılabiliyor. Bir yere geldikten sonra IT bunları fark edebiliyor ve ancak o noktada da destek sağlayıcı durumda kalabiliyor. Bunlar acı ama gerçekler. Dolayısıyla roller her alanda hızla değişiyor. Shadow IT de bugün kurumlarda öyle ya da böyle ciddi bütçeler ki yaklaşık olarak şirketlerin %16'sına denk gelen bütçeler harcadıkları düşünülmekte. Evet, Shadow IT hayatımızın gerçeği. Önemli olan bunu nasıl yöneteceğimizi yeni rollerimizden bir tanesi olarak doğru konumlandırmak.
Peki bir de şunu sormak istiyorum size. IT yöneticilerinin bizzat kendilerinin yazılım geliştirdiği ya da işte Çok işin detaylarına girebildiği gözüküyor. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Girmeli mi yani bu detaya?
Valla zaten çok fazla rol var. Bırakın yazılımı teknik insanlar yapsınlar. Biz daha çok şirketlerimizin bu dijital dönüşümünde olması gereken rollerimizi oynayalım.
Son olarak size Endüstri 4.0'ı soracağım. Bugünlerde biliyorsunuz çok moda oldu birdenbire. Siz bu kavrama nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi bu Endüstri 4.0 kavramı da kişiden kişiye, kurumdan kuruma ve ülkeden ülkeye maalesef değişiklik gösteriyor. Bence Endüstri 4.0 şu anda bizim dijitalleşme diye adlandırdığımız olgunun bir farklı şekilde yorumlanmasından başka bir şey değil. Her şey değişiyor. Dolayısıyla maalesef <laughs> kavramlar da değişiyor. Bu Endüstri 4.0'da dijital dönüşümün bir başka yorumu diye düşünüyorum.
Biraz da moda bir deyim gibi.
Biraz da moda, evet.
Ebubekir Bey, benim suallerim bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır buraya?
Evet, son söz olarak şunu söyleyebilirim. Söz çok çabuk eskiyor, teknoloji çok hızlı değişiyor ve biz bu teknolojiden en iyi şekilde nasıl istifade edebiliriz? Bunu anlamamız lazım. Dijital dönüşüm ile dijital business'i de çok iyi algılamamız gerekiyor. Çünkü ikisi aynı şey değil. Ben panelde de söylemiştim.
Evet.
Dijital dönüşüm var olan işletmelerin, bugünkü kurumların, herhangi bir alanda faaliyet gösteren tüm kurumların yeni teknolojilerle iş yapma modellerini değiştirmesi, geliştirmesi, işte süreçlerini hızlandırması, maliyetlerini düşürmesi diye hepsini değerlendirebiliriz. Fakat dijital business dediğimiz zaman, dijital iş modeli dediğimiz zaman tamamen dijital ortamda doğmuş, dijital bir mantıkla, bir ruhla modellenmiş satış kanalları, tahsilatı, iletişimi, müşteri etkileşimi tamamen dijital bir bakış açısıyla oluşturulmuş iş modeline deniyor. Buna örnek olarak işte şu anda Facebook'u düşünebiliriz, Airbnb'yi düşünebiliriz, Amazon'u düşünebiliriz. Amazon aslında bir miktar dijital dönüşüm yaşadı ama tamamen konseptini bıraktığı için onu da bu yeni dijital iş modeli olarak da görebiliriz. Ama klasik işletmeler işte bugün diyelim ki en büyük kurumsal firmalardan IBM'in dönüşmesi, HP'nin dönüşmesi ya da Boeing'in dönüşmesi, bunlar var olan işletmelerini eski iş modellerini yeni teknolojiden dönüştürme şeklinde. Dolayısıyla bunlar da dijital dönüşüm sürecindeler. Ama günün birinde dijital dönüşümünü tamamlamak olmazsa olmaz. Var olan mevcut klasik kurumların vazgeçemeyeceği veya kaçamayacağı bir olgu. Yaşamak için dönüşmek gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.